Evet efendim, Kırmızı Kalem programı ikinci bölümüyle karşınızda. Ben İsmail Yolcu. Ankara'da BBN Türk stüdyolarındayız şu anda. Tokat'ta sevgili Murat Küçükali hocamız, Tokat İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Murat Küçükali'nin yaptığı çalışmaları biz birçok defa ekrana getirdik. Ama bu sefer Turhal'a gideceğiz. Şimdi Turhal'da hocam sanat, edebiyat, kültür adına bir ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü müthiş bir dergi çıkartıyor. Dört mevsim edebiyat altında. Ben de dört mevsimi şöyle hepsini pırıl pırıl rengarenk getirdim. Sayın Mehmet Yıldız, Turhal İlçe Milli Eğitim Müdürü. Gerçekten inanılmaz güzel hocam. Böyle hem de bir ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün çıkarttığı bir dergi. İçinde sanata, edebiyata dair birçok şiir var, röportaj var, inceleme var. Memleketim demiş Yunus Varlık. Ne tez geçti gamsız saatlerim, suyunu içtim, sokağında yürüdüm. Memleketim, şarkılar çaldım ıslıkla, yağmuruna meydan okuyup diye devam ediyor. Tokat İlçe Milli Eğitim Müdürü'yle ilgisi olan herkes iletişime geçebilir. Gerçekten bu dergilerin bize ulaşmasında da programımızın gönüllü elçisi Sayın Kamil Hocama çok teşekkür ederim. Kamil Karakaş Ortaca'dan. Türkiye'de nerede eğitime dair bir güzel etkinlik varsa Kamil Hocam anında orayla hemen temas kuruyor. Bizi de irtibatlandırıyor. Biz de canı gönülden severek bu programlarımızda ekrana getiriyoruz. Sanat, edebiyat, şiir hocam ne dersin? Öğretmenlerin çıkardığı.
Tokat İl Milli Eğitim Müdürü de zaten edebiyatçıdır. Ve çok tanıdığımız, bildiğimiz kadarıyla çok aktif bir bürokratımız.
Çok.
Yine Turhal da aslında Tokat bölgesi, Sivas, Kahramanmaraş, buralar edebiyattır. Yani buralarda bunların çıkması gerekiyor.
Değil mi hocam?
Turhal İlçe Milli Eğitim Müdürümüzü ve öğretmenlerimizi, orada çalışanları tebrik ederim. Siz de bunun sesi olduğunuz için sizi de tebrik ederim.
Hocam bizim görevimiz kırmızı kalemle eğitime dair ne varsa altını kırmızı kalemle çizmek.